Bu kulüpte yer almak sizi hangi konularda geliştirdi?
Kulüpte yer almanın beni geliştirdiği birçok nokta olduğunu düşünüyorum. Bir kere insan yönetimi, iletişim becerileri, ileride kariyerimde de kullanabileceğim bana birçok vasıf kattığını düşünüyorum. Çünkü birçok insanı bir arada yönetmek, ne bileyim toplantılarda bir araya getirmek bile ya da fikirlerini almak, alışveriş yapmak, bir şeyi gerçekleştirmek, en küçük aksiyonu almak bile benim için en büyük gelişimlerden biri oldu benim için.
Kulübünüz bir yemek olsa hangisi olurdu?
Kulübümüz bir yemek olsa <laughs> yani kulübümüz bir yemek olsa o kadar çok farklı insan var ki her çeşitten insan var.
Bir şaşır be hacı be, bir gül be.
O yüzden türlü derdim ben büyük ihtimalle. Çünkü bir ne bileyim bir funkçı, bir rockçı da bulabilirsiniz içeride. Hiç müzikle alakası olmayan, müzik aleti çalmayan bambaşka biri de bulabilirsiniz. Sadece bir dinleyici olarak katılıyorlar. Ki çoğu üyemiz böyle. Sakın böyle bir algı oluşmasın. Sadece müzisyenler var gibi. Öyle derdim.
Kulüp başkanı olarak bu seneki hedefin ne?
Bu seneki en büyük hedefim okulda konserleri daha yaygın hale getirmek. Konferans salonunda müzik kulübünün içinde kurduğumuz, kategorize ettiğimiz grupların her ay bir kere en az, hatta isteğim iki kere konser vermesi, herkesin kendini gösterebilmesi, gruplarını gösterebilmesi. Onun dışında geçen sene yaptığımız müzik festivalinin çapını büyüterek onu bir lise arası ve üniversite arası yarışmaya çevirmek istiyorum. Ekonomi Üniversitesi'nin müzikal anlamda prestijini en yüksek seviyeye çıkarmak istiyorum.
Kulübünüzde yapılan en unutulmaz etkinlik veya anı neydi?
En unutulmaz etkinliğimiz bizim için en büyük olan müzik festivaliydi. Bahar Şenliği'nde yaptığımız, son gününde yaptığımız müzik festivalinde tam 10 tane grup çıkardık. Ön grubun içinden bizim kendi müzik kulübünde yarattığımız gruplar dahil, okul içinde çalışanların da yer aldığı gruplar dahil ve Celal Bayar Üniversitesi, Yaşar Üniversitesi'nden gelen gruplar dahil hepsinin yer aldı ve çok büyük, saatlerce süren ve çok emek geçen inanılmaz bir performans sergiledi.
Kulübünüzde herkesin bilmesi gereken tek bir şey varsa o nedir?
Kulübümüzde bilmeniz gereken şey şu, kesinlikle herkesin içinde bulunabileceği bir ortam. Yönetim kurulundan kişilere kadar, üyelere kadar herkes tamamen hiçbir toplantıya katılma zorunluluğu falan vesaire hiçbir şey olmadan sadece eğlenceli etkinliklerimize katılabilirsiniz. Yönetim kurulunda var olabilirsiniz. İnanılmaz özelliklere ihtiyacınız yok. Sadece neşeli olun, iletişiminiz güçlü olsun, beraber eğlenelim, beraber harika bir yıl geçirelim. Müzik kulübü olarak IstUdEnt TV'deyiz.